Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Şükrü Bey, sizlerle beraber yepyeni bir serideyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin on üç oynayacağız arkadaşlar. PES iki bin on üçü çok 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 severdim. Eskiden oynardım. Şimdi tekrar oynayacağız arkadaşlar. Ben uğraşmayayım diye oluşturmuştum kariyerimi. Bu şekilde ilk daha hiç maç yapmadım. Bugün ilk maçımızı yapacağız arkadaşlar. Neyse devam edelim. Bu, bu arada ilk bölüm. İnşallah oyun kasmaz öyle video çektiğim için. Şu anda kırk F P S'de de bu forma çok kötü. Yok lan. İnşallah amin oyun kasmaz ya. Adama bak, domalıyor. Ee. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi başlama vuruşunu ben vuracağım. İlk topa ben dokunacağım. O ye. Gönder lan.
Away we go then.
Bu şekilde ben herkese dalmayı çok severim. Alme.
Shukalo.
Çekil lan. Ben bu arada arkadaşlar oyuncu kamerasında oynamadan oynamayı seviyorum.
No, that wasn't the best of passes. Now a chance to do some damage from out wide.
Öbür türlü zor geliyor bana. Lan git lan.
No, it was cut out.
Ben bu oyunu üç yıldır oynamıyorum ki. iki bin on üçte oynamıştım işte ilk çıktığında. Gönder lan şu topu. Göndersene lan. Lan gönder. Offside'de duruyormuşum. Göndersene lan man. Gönderme gönderme. Offside'de duruyorum. Geri zekalı.
He plays it through.
Allah Allah.
No, cut out.
Ya sinir ediyorlar ya. Geliyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aa bende lan top.
Shukalo.
Durun hemen kamera türünü değiştireyim.
Quarter of an hour gone.
Canlı yayında orta mesafe uzun. Sen direkt orta mesafe iyi. Ver lan şu topu. Bana vereceksin.
Easy pickings, really.
Vereceksin bana. Vereceksiniz bana.
Tries to slide it past the defence.
Çekilin lan. Geçemiyorum ki adamları. Tuşları unutmuşum.
Clear.
Well, he didn't have much on there. I thought he had to go it alone.
Tuşları unutmuşum. Allah'ım benim şu pas yeteneğim çok muhteşem ya.
Here's a ball in.
Yakındakini atmıyor. İlla ki yani adamda bir sorun var. Ben geliyorum.
Kicked off there.
Almost half an hour gone.
Gönder topu. Topu gönder. Göndersene lan. Lan gönder. Vur.
He volleys it.
Tuttu lan. Galiba tuttu aynen.
That could have been really special.
Görmedim ki.
Oh, he was put through there with a delightful little ball over the top.
Oyuncu da olmadım işte, göremiyorum önünü falan.
That'll have to go down as a pretty bad miss.
Dur ben bu kamerasını iyice bir şey alayım mı? Uzun. Canlı yayın. Yok canlı yayın olmuş. Orta uzun. Heh uzun. Ver lan şu topu. Bana vereceksin.
Didn't get anywhere near the ball.
Tabi yani öyle vurursan geri zekalı gibi yersin.
Free kick.
Faulü. Allahu Ekber.
Ball in.
Tut tut tut. Geri zekalı.
Cleared away from danger.
Adam tutuyordu lan, senin yüzünden korner oldu.
Oh, no room for any argument there.
Mal.
Into touch it goes.
Beyin kullanmıyor. Aa şey olmuş, out olmuş lan. Lan, lan, lan. Lan çekil lan. At lan bana pas. Bana pas atacaksın. Oğlum bak bana pas atacaksın. Gol atmam lazım benim. Allahu Ekber. Yandan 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 yandan. Göm.
Well struck.
Hadi be. Girmedi. Geri zekalı atamazsın sen.
Oh, he wasn't taking any chances there.
Mal. Ya ama, ama sen geri zekalı mısın?
A crucial intervention there.
Adamı gördünüz değil mi? Bizim bu takım bayağı malmış ya.
Here's a chance.
Çok muhteşem pas attım.
No, that's not going to make it.
Kendimi tebrik ediyorum. Şu anda kırk beşinci dakikada şey oldu.
Half time is now upon us.
Well, this has been such a poor effort from both sides.
Devam ediyor mu diye çok korkuyorum. Eğer durarsa var ya acayip söverim bilgisayarı.
The keepers have been more or less redundant.
So, it's nil nil.
Kayıt durmuyor diye.
Let's hope for a goal or two in the second half.
Öf ya ben böyle oynayamıyorum. Gençler üzgünüm. Siz kötü göreceksiniz ama yenilemem de yani. Dikey genç de olmaz. Oyuncu olacak illa. Yoksa oynayamıyorum işte.
Away we go again.
Abi yani çok güzel kaymadım lan. Çekil lan. Manyak adam. Çekilin lan. Ben geliyorum. Ben geliyordum. Allahu Ekber. Sen kimden top alıyorsun lan?
Now a chance for a cross from the flank.
Benim amcaoğlu Ronaldo'ydu, Ronaldo.
Now he's ready for a shot.
Amcamın oğlu olsun.
If the support had come quicker, that wouldn't have broken down.
Ver lan şu topu. O kadar gol atacaktım. Benim şu anda pas umurumda değil. Bak atarsa seni döverim, offside'dayım.
And he crosses it into the middle.
Aa tamam salak. Mal öyle vurulur mu lan topa?
He reacted well to the ball in.
Top öyle vurulur mu?
And that was lovely wing play. There's nothing wrong with the supply, but the finish was sadly lacking.
Gerizekalı. Oyunda F P S sabit değil oyunda. Beni sinir ediyor. İsme bak. Joshua isim.
Bir maç bir maç çekeceğim arkadaşlar oyunu. on dakika on dakika gibi bir şey olacak işte. Yok aslında daha da az, beş dakika.
sixty minutes on the clock.
Kısa ama uzun bir seri olacağını ümit ediyorum. Bu arada arkadaşlar Hey Gidi Survivor neden gelmiyor?
It's on for him.
Benim Minecraft silindi. O sayede map de silindi. Gitti yani Hey Gidi Survivor.
Picks it off.
Minecraft uzun bir süre gelmeyecek. Max Payne çekmeyi planlıyordum.
No, no way through there.
Onu da daha dün bitirdim. Oyunu. Şeyi çekeceğim artık. Bilmiyorum çekeceğim birisini. Ne çekeceğim bilmiyorum. Zula çekeceğim.
Where's he gonna send it now?
Başkası bilmiyorum. Lan abi iki saattir koşturuyorsun beni ya.
Here's a cross.
Madem atamayacaksın. Ay ben defans mı olsam? Beni geçemezsiniz.
We're almost in the final quarter of an hour.
Kandırak yürüyüş. Kurbağa yürüyüşü. Bırak bırak.
Who's he gonna pass to?
Keşke bu oyunu zıplasak. Ve kayayım mı lan sana?
Looking to play it into the channel.
Kayayım mı lan?
This could be interesting.
Allahu Ekber.
Chance. They've done it.
Ben attım.
And they finally take the lead.
Çok muhteşemdi.
They'll kick themselves if that doesn't turn out to be the clincher.
Neyin havasını atıyorsun lan direkt?
What a time to score.
He was allowed far too much space.
Yeah, any team will probably score half a dozen like that in any campaign.
Kaçıncı dakikadayız?
In front of goal, unmarked, it was a double.
Ay daha ben Camtasia'yı da indireceğim değil mi?
They get us underway at one nil.
Ee, yetmiş yedinci dakikadayız.
Oh, this is fully deserved for me because they've shown great heart and spirit.
Şükür ay koş.
It's there to win from here, or dare I say, throw it away now.
Şu, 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 lan. Salak ya, madem geleceksin. Niye gelmiyor? Dayım mı lan sana? Sana dayayacağım. Gel buraya. Oh yeah. Neyse hakem şimdi hamile oldu, canı bir şey çeker gider maçtan.
They're breaking out quickly here.
Gönderi gönderi koş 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 depar depar depar. Evet deparlı gidiyor Şükrü, deparlı gidiyor.
It's come through to him nicely. He can take the shot on here. Ball still loose.
Allah belanı versin.
He's not taking any risks there.
Hakem, ay hakem diyormuşum. İşte oyuncu.
Can he now find a finish?
Oyuncu Allah belanı versin oyuncu.
And it's a really well-taken goal.
Ya ha.
Surely it's game over now.
Ha.
It just couldn't have been placed any better.
Ben bu sağ ayağı niye seçtim ya? Ben sağ ayakta atamıyorum ki.
Surely they have now sealed their victory.
Hadi maç bitsin.
Well, I think if they're gonna have any hope from here, they'll need to see their more experienced lads step up to the plate now.
Bitti zaten. Son bir foul yapayım da kırmızı kart yiyeyim bari. Oh yeah. Allah'ım inşallah yemişimdir. Yememişim. Sana yapayım lan. Havada bitecek. Ana bitmedi lan. Sana mı yapacağım? Ha bitti.
The final whistle goes.
Oh yeah, elimi kaldırıyorum. Ne kadar seksi.
Exhilarating performance by them today. Their manager will be more than happy as they emerge as such worthy winners.
Hadi geçelim şunları bir an önce ya. Bana krampon da hediye etmedin zaten.
Many thanks to Jim alongside me.
Senin yüzünden, sizin yüzünüzden nerelerde koşmuşum.
Ee, o zaman neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Durun lan. Şunu şey yapayım da. Tamam lan. Geri. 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 Enter. O zaman neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.